Arkadaşlar merhabalar. Bugün bir çekilişle karşınızdayız. Kanalı kuralı yaklaşık bir buçuk sene oluyor ve bana yorumlarda en sık gelen soru abi ses sana mı ait? Veyahut da videolardaki sesi nasıl yapıyorsun şeklinde oluyordu. Şu anda da görmüş olduğunuz üzere bu ses bana ait değil arkadaşlar. Çünkü ben videolarımın hepsinde Voiser nokta net'i kullanıyorum. Kendileri aynı zamanda benim sponsorum ve bugün de sizlere bir çekiliş yapmak istedik. Sizler de YouTube tarzı platformlarda içerik üretmek istiyorsanız Voiser nokta net üzerinden istediğiniz metni yazı şeklinde yazıp birçok farklı ses seçeneği arasından dilediğiniz tonda, dilediğiniz hızda sese dönüştürebiliyorsunuz ve videolarınızda kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bildiğiniz üzere kanala bir süre ara vermiştik ve bu süreçte kanalın izlenmeleri, gelirleri doğal olarak düşmüştü. Fakat şu son iki haftadır kanala eski sıklıkla video atmaya başladım ve normalde bu kadar ara veren YouTube kanalları geri döndüğünde iki seçenek oluyor. Ya kanal kapanmaya kadar gidebiliyor ve izlenmeler hiçbir şekilde toparlanmıyor ya da eskiye nispeten çok çok daha az izlenmeler alıyor. Fakat şu son iki haftada arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim ki izlenmeler eski seviyesine ulaştı. Kanalın gelirleri ise çekmiş olduğum diziyle alakalı olarak yurt dışından izleyenler olduğundan dolayı kanalın ekonomik anlamda gelirleri eskiye nispeten çok daha iyi durumda şu anda. Dolayısıyla bugün sizlere bir çekiliş yapacağız. Çok büyük bir meblağ değil arkadaşlar. Çam sakızı çoban armağanı. Aranızdan beş kişiye yüz elli lira, yani toplamda beş yüz lira bir çekilişimiz olacak ve katılım şartları oldukça basit. Videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız ve yorumlar kısmına Instagram kullanıcı adınızı yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kazananlara Instagram üzerinden ulaşacağım. Benim Instagram adresim de zaten şu an ekranda yazıyor. Berkan Ergun üç N ile. Kazananlara bu Instagram adresi üzerinden ben de ulaşım sağlayacağım. Çekiliş sonuçları kanal yirmi beş bin aboneye ulaştığında açıklanacak arkadaşlar. Ve zaten kanal eğer bu ivmeyle devam ederse çok kısa bir zaman dilimi içerisinde çekiliş sonuçları açıklanacaktır. İlerleyen günlerde çok daha büyük çekilişlerle karşınızda olacağız. Hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.